Adli tıp uzmanımız Doktor Taner Güven hocamız, hukuk danışmanımız Avukat Hasan Kocabey bizimle. Efendim iyi programlar diliyorum, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun, hoş bulduk.
Sevgili seyirciler, bugün yine geçen haftadan ve önceki haftadan ilgiyle, heyecanla ve merakla takip ettiğiniz konular, konuklarım var. Yeni konularım da olacak elbette ama hafta sonu ekibim durmadı. Size şunu söyleyebilirim. Dün gece özellikle e, sabah beşe altıya kadar ekibimiz çalışma halindeydi. Çünkü e, Eskişehir'de kaybolan bugün on sekizinci gün Sali ile ilgili her an bir gelişme olabilir beklentisi içindeyiz. Eskişehir'de hareketli sıcak saatler yaşanıyor. Birazdan Emniyet Müdürlüğü önündeki arkadaşımız, muhabir arkadaşım Murat Sönmez'e bağlanacağız. Sali'nin annesi Leyla Hanım yine stüdyomuzda, kuzeni Hasan Bey stüdyomuzda. Bugün e, önemli gelişmeler var. Bize yansıyan, harici yaptığımız bazı araştırmalar sonucu elde ettiğimiz gelişmeler var. Önce Eskişehir'e bağlanacağız. E, Sali ile alakalı dediğim gibi e, muhabirimiz Murat Emniyet Müdürlüğü önünde. E, Murat Sönmez. Merhaba Muratçım. Muratçım merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Çok teşekkür ederim. Murat, bütün hafta sonu oradaydınız. Hatta takviye ekip bile geldi. Başka bir iki muhabir arkadaşımız, kameraman vesaire. Çünkü Eskişehir'de gerçekten hareketli saatler yaşanıyor. Özellikle kaybının on sekizinci gününde Sali ile alakalı. Şu cümleyle başlamak istiyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. Hocalarımın da dikkatine, tabii ki ailenin de. Bu Muhammed denilen şahıs şu anda dördüncü kez sorguda. Bunun bilgisini verebilirim. Ee, devamını senden bekliyorum Muratçım. Neler söyleyebilirsin? Tabii ki sınırlı şeyler söyleyebiliyoruz. Bildiklerimizin bile e, üçte birini, dörtte birini paylaşabiliyoruz seyircilerimizle ama seni dinliyoruz Murat.
E, Serap Hanım, e, kırmızılı kızımız Sali'nin kaybının üzerinden tam on sekiz gün geçti. Daha önceki yayınlarımızda da ifade etmiştik. Eskişehir Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı, e, Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı özel bir ekip Sali'nin kaybı ile ilgili gece gündüz demeden uykusuz bir çalışma yürütülüyordu ve Eskişehir'de çok sıcak saatler yaşandığını söyleyebiliriz. Bizler de bu e, gelişmeleri yakından takip etmek üzere ve emniyetten gelecek özellikle önemli açıklamalar için Emniyet Müdürlüğü'nün önündeyiz. Sıcak gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi hafta sonu da çok yoğun bir çalışmayla, çok yoğun bir tempoyla geçti. Sali'nin başına ne geldi? Tüm bu gelişmeleri takip etmek üzere Emniyet Müdürlüğü'nün önündeyiz. Önümüzdeki dakikalarda tekrar gelişmelerle karşınızda olacağız.
Teşekkür ederim Murat. Bu arada e, Eskişehir Emniyet Müdürlüğü'nden de çok önemli açıklamalar bekliyoruz. İnşallah yayın saatimiz içerisinde Bu açıklamalar gelecek ama biz programın ilerleyen dakikalarında zaten bu konu üzerinde daha da duracağız. Onu bilmenizi istiyorum. Elimizde bazı veriler, bilgiler var. Onların paylaşabildiğimiz kadarını sizlerle paylaşacağız. Salih'in annesi burada, kuzeni Hasan burada, Eskişehir'deki ailesi, babası, kız kardeşi, yakınları ondan gelecek bir haberi bekliyorlar. Bugün içerisinde bir bilgiye ulaşacağımızı tahmin ediyoruz efendim ve bir Zühra konumuz vardı. Zühra ile ilgili kısaca değinmek istediğim bir nokta var. Ona bir geçelim, bir hatırlayın Zühra kimdi efendim?
Üç çocuk annesi Zühra Sivri yanına yedi yaşındaki oğlunu alarak iki ay önce ansızın kayboldu. Evi neden terk etti?
İki ay oldu. Evvel on beş gün sonra da yirmi gün sonra da benim Zühre gitti. Götürdü.
Siz
O çıktı evden terziye gidiyorsun diye.
Çocuklarını neden geride bıraktı?
Zühra ortadan kayboluyor küçük oğlu Hüseyin'le birlikte. Üç tane çocuğu var. E, otuz yedi yaşında bir kadından bahsediyoruz. İki çocuğunu geride bırakarak ne oldu? Gerçekten annesinin hayatından endişe etmesini gerektirecek bir şey var mı yok mu?
Üç çocuk annesi Zühra nerede? Birazdan.
Şimdi Zühra'nın annesini yayına almadık. Çünkü sebebine gelince aslında Zühra'ya ulaştık efendim. Şu anda gördüğünüz gibi e, hani üç çocuğu vardı, en küçüğünü alıp gitmişti. Üç çocuğunun birden e, kimliklerini alıp gitmişti ve anne üç kişiden şüpheleniyordu kızının kaybıyla alakalı. Harun, onun eşi e, ve bir de e, yine şüphelendiği Osman mıydı neydi, birisi daha vardı şimdi hatırlamıyorum. Ama onlarla bir alakası yok konunun. Biz ulaştık efendim, Zühra güvenli bir yerde. Onlara söyleyebileceğim şey şu, e, ailesiyle görüşmek istemiyor. Biz e, tabii ki onun e, gizli kalma, güvenli bir yerde kalma çabasına saygı gösteriyoruz. Ama kızınız güvende, sağlıklı, hiçbir problemi yok. Sadece görüşmek istemiyor. Daha sonra e, küçük çapta bilgiler verebiliriz ama yerini söylemeyeceğiz. O konuyu da böylece çözmüş olduktan sonra Aysel Hanım'a geçmek